Gel ha gel. Gel ha gel. Bozkoyun gel. Acından ölmüş demesinler. Çatlamış doymuş desinler, gel. Dolmuş dolmuş. Yok, onlara daha gelmemişti. Biri ise de bomboş. Ee, onlar da var herhalde biraz. Gel Gel gel. Gel yavrum gel.
Gel. Gel gel. Gel ha gel. Arkadaşlar Sivas Beştepe Köyü. Alışlıdere'deyiz. Ürünlerdeyiz. Davarımızı yaydık. Saruna dediğimiz bu merada. Davara suya getirdik. Davarımızı suluyoruz. Otlarımızı yiyecek inşallah.
Ha bu da kadifemiz. Kadife suyu beğenmedi mi kadife? Tertemiz olmuş. Eline sağlık amca. Sularımız da şırıl şırıl akıyor. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Brrr, gel gel. Gel suyunu iç boz koyun gel. Bu suyu daha başka yerde bulamam gel. Obrrrr. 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 Koyunlarımız da doydu iyice maşallah. Aha bu da koçlarımızdan, koçluklarımızdan bir tanesi. İsmi Kamaç. Bunlar bizim kızlar. Bunlar bizim mankenler. Mankenlerin karnı doydu, kızların karnı doydu. Keyifleri yerinde. Şimdi rahat rahat istirahatlarını yaparlar. Bu bizim güzel kızlar. 2020 model 2021'de bunları Türkiye güzel seçecek. Pistlere çıkaracak. Ha bu da Polat'ımız. Ha bu da Polat. Polat. Polat ne yapıyorsun Polat? Bu kadar manitan var tabi. Keyfin yerinde. Ha bu da Poyraz. Poyraz. Hey maşallah hey. Allah'ım nazarlardan saklasın. Allah olmayanlara nasip etsin ya Rabbim.
İki kankiler bir araya gelmişsiniz. Yürüyün bayım, yürüyün. Yürüyün de bir kameraya poz verin lan. Hey maşallah hey. Yaradana kurban olayım. Koca oğlan. Koca oğlan bir poz ver lan. Ha? Şöyle bir poz ver. Abilerin ablaların seni görsün beğensinler. Öndeki Poyraz, arkadaki gözü kara olan Polat. Bir paşamız bir de kamacımız var. Bunlar da bizim kızlar. Bu süslü kızlarımız da karınları doydu. Küründe geldik suladık. Küründe suladık. Sularını içtiler. Şimdi istirahate çekildiler. Bunlar da hayvanlarımızın sulağı. Şöyle manzarayı da göstereyim. Manzaramız da iyice maşallah. Her tarafı yemyeşil. Aa, dilkiyi erittiler yine. Arkadaşlar şimdilik bugünlük bu kadar yeter. Herkese saygılar, sevgiler. Allah kimsenin emeğini zayi etmesin. Allah <coughs> herkesi nasip etsin. Herkesin malını bereketli kılsın. Olmayanlara nasip eylesin. Kadife sen de bir poz ver ki. Hadi sen de bir son kapanış da senden yapak hadi. Ha, bunlar da kuzularımız. Bu ülkü mahsulümüz.
Bunlar da bu ülke mahsullerimiz. Amcamızın da eline sağlık. Bugün hem geldik öğlenleyin burada davarımızı suladık. Hem de amcam bayağı pis olmuştu. Yolsun tutmuştu. Amcam da bunları güzelce temizledi. Şu an elimizdeki imkanlarla. Tam da istediğimiz gibi olmadı ama en azından koyun su içecek hale getirdik yani. Hadi herkese Allah'a emanet. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.